Faturasız satış yapmak mümkün mü? Ticarette giderek zorlaşan bir şey varsa o da kesinlikle faturasız satış yapma işlemidir. Şimdi faturasız satışlarda denetim hiç olmadığı kadar sıkı. Ayda birkaç satış ya yapıyorum ya yapmıyorum. Fatura kesmesem olmaz mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak ticari kazanç elde edilen tüm faaliyetler için fatura ve fiş düzenlemek zorunlu. 2025 yılı için zorunlu fatura düzenleme sınırı 9900 TL'dir. Üstelik işlem tutarı bundan az olsa dahi müşterinizin sizden istemesi durumunda mutlaka fatura düzenlemelisiniz. Peki fatura kesilmezse ne olur? İdari para cezası uygulanır. 2025 yılı için özel usulsüzlük cezası 14.000 TL'den başlar ve sonraki faturasız işlemlerde katlanarak devam eder. Kesilmeyen faturalar için vergi cezası uygulanabilir. Bu ceza ödenmeyen verginin iki katı tutarındadır. Yani denetimlerin de artmasıyla faturasız satış yapmak pek de mümkün görünmüyor diyebiliriz.